Evet, kenar uzunlukları sekiz birim olan eşkenar üçgene sekiz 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 üçgeni denir. A C uzunluğum sekiz birim, burası sekiz birim, burası da sekiz birim. üç birim burada olacak şekilde ayırırsam bu üçgeni buraya beş kalır. A D'yi birleştirdiğim zaman diyorum ki bu A D yedi gelir. Sebebini hemen söyleyelim. Yüksekliği çizdiğimiz zaman taban iki eşit parçaya bölünecek. Şurası bir birim olacak. Burası da kaç birim olacak? dört. otuz, altmış, doksan üçgende yüksekliğim kaç olur? dört kök üç. Bu üçgende Pisagor yaptığımda kırk sekiz, bir daha kırk dokuz karelerini aldım. Topladım. Karekökü kaç yapar? yedi. Yani demek istediğimiz olay şu. Şurası beş. Yani şurada bahsettiğim uzunluk beş. Şurası sekiz birim. Aradaki açı altmış derece olduğunda bu uzunluk kaç olur? yedi. Yani pratikten bunları kullanacağız. beş, altmış sekiz, yedi diyeceğiz. Yine bu tarafa geldik. Diyoruz ki şurası ne? üç. Şurası ne? altmış. Burası ne? sekiz. Yani şunun tamamı. sekiz olduğunda A D uzunluğu kaç olacak? yedi. Bir de şuradaki pembe üçgene bakın. Şurası üç, üç. Buraya kaç kalıyor? beş. Ya burası üç. Şurası beş. Arası yüz yirmi derece olduğunda A D uzunluğu kaç olur? yedi. Yani bu üç üçgen kullanacağız. Burada yanında anlattığımızda onunla ilgili hepsi doğrudur. Doğru cevap Edirne. Evet, beşinci sorudan sonra beşinci soruyu kullanabileceğimiz bir soru var burada. Sarı ve mavi renkli kenar uzunlukları altı ve iki birim olan iki eşkenar üçgen şekildeki gibi birleştiriliyor. A E bir birim oluyormuş. Buna göre F B uzunluğu kaç birimdir diye soruyoruz. Diyorum ki şurayı uzatalım. Ya burası bir birimse altmış derece olduğu için burası da altmış olacak. Burası da altmış olacak. Buraya da altmış kalacak. O zaman burada bir eşkenar çıkar. E burası da bir birimdir. Burası da bir birimdir. Yine E F uzunluğumuz iki birimdi. Buraya yazalım. Bunun tamamı altı birimdi. Buraya kaç birim kalacak? beş birim. Şurası da K olsun. F K B üçgene baktığımız zaman şuradaki açımız kaç derece? yüz yirmi derece. Diyoruz ki üç, yüz yirmi beşten dolayı B F uzunluğum kaç olur? yedi birim olur. Doğru cevap Ceyhan. A B C eşkenar üçgende şu ikisi birbirine paralel. Bu ikisi birbirine paralel. Yine bu da buna paralelmiş. Diyoruz ki A D dört birim, D C on iki birim olduğuna göre şuradaki çizilen siyahların uzunlukları toplamı kaç birimdir? Ben diyorum ki şurayı uzatalım. Şuraya A yazarsam burası ne olacak? A. Aynı şekilde burası ne olacak? A. Geldik buraya. Şuraya B yazarsam o zaman burası da B'dir. Şuraya X diyelim. Şuraya Y diyelim. E burası da ne olsun? Y olur. Çünkü burada bir paralel kenar oluştu. Aradığımız şey ne? A, X ve Y'nin toplamı. A artı X artı Y kaçtır? Şimdi dikkatli baktığım zaman X artı Y neye eşit? B'ye. O zaman aradığım şey A artı B. E A artı B neydi? on iki idi. E doğru cevap Bursa. Burada dördü fazladan verdik.
A B C eşkenar üçgenin kenarları üzerine birer köşeleri ortak olacak şekilde yukarıdaki gibi üç kare yerleştiriliyor. Yani şu köşeler ortak, kenarlar üzerine kareler gelecek şekilde yerleştirdik. Karelerin çevreleri toplamı yirmi dört birim olduğuna göre A B C üçgenin çevresi kaç birim olur? Hemen şunu söyleyelim. Bakın şu noktadan bir dik çekmişiz. Buradan da bir dik inmişiz. Buradan da bir dik çizmişiz. Ne söylemiştik? Şu diklerin toplamı bir yükseklikti. E buna göre şöyle birleştirdiğimiz zaman, yani yeni bir eşkenar üçgen çizelim. Karelerin çevreleri toplamı yirmi dört birim ise dörde böldüğüm zaman şu üç uzunluğun toplamının altı birim olduğunu görürüm. Yani eşkenar üçgenin bir yüksekliği kaç birimdir? altı birimdir. Şimdi şunu söylüyoruz. altmışın karşısı altı birimse otuzun karşısı üçe böl, kök üç şeklinde iki kök üç olur. O zaman bir kenar uzunluğumuzda ne olur? dört kök üç. E bütün çevreyi soruyoruz. üç ile çarparsak on iki kök üç olarak bulunur. Doğru cevap Diyarbakır. Bir eşkenar üçgen aşağıdaki bölünmelerden hangisi ile kesinlikle eş parçalara ayrılmamış olur? Bakın bu merkezinden aldığımız zaman üç tane otuz otuz yüz yirmi üçgen olur. Kenar orta noktalarından alırsak dört tane eşkenar üçgen elde etmiş oluruz. O orta noktasından kesersek iki tane otuz altmış doksan üçgen elde ederiz. Yine merkezinden şu şekilde birleştirdiğimiz zaman üç tane eş dörtgen elde ederiz. Ama bu şekle baktığımız zaman şu açımız altmış derece. Şuraya A desek şu ikisini topladığımız orası altmış artı A gelir. Yine A desek ikisinin toplamı bu da altmış artı A gelir. E buralar altmış artı A iken şunlarla eş olma şansı yok ki bunlar geniş açı oluşuyor. Doğru cevap Edirne. A B C eşkenar üçgende verilenlere göre O E uzunluğu kaç birimdir? Soruda şunu söylemişiz. Şu ikisi birbirine eşit. Bu da eşkenar üçgenin merkezi. Köşeyi eşkenar üçgenin merkeziyle birleştirdiğiniz zaman açı ortay olur. Yani burası kaç derece? otuz, burası kaç derece? otuz. Yine bu köşeyi de birleştirelim. Burası otuz derece. Yani O B C üçgeni otuz otuz yüz yirmi üçgeni. otuz otuz yüz yirmi üçgen özelliği şuydu. Şu uzunluk sekiz kök üç ise küçük kenarlarım, ikiz kenarlarım sekize sekizdir. Şimdi şu şekle bakalım. Ben diyorum ki şuradan bir yükseklik çeksem otuzun karşısı iki kök üçün yarısı kök üç olur. altmışın karşısı da bunun kök üç katı üç olur. E buraya kaç kalacak? beş. Sonra şurada Pisagor yaptığım zaman beşin karesi yirmi beş. Kök üçün karesi üç. Toplamları yirmi sekiz. Bu dört kere yedi. E kare kökünü alırsak şunun iki kök yedi olduğunu görürüz. E O E uzunluğu da nedir? iki kök yedi. Çünkü onları birbirine eşit olarak verdik. Doğru cevap Edirne. Evet, şekilde verilen üç eşkenar üçgene göre yeşil üçgenin çevresi kaç birimdir? Şimdi dikkatli bakalım. Şurası üç birimmiş. E bu da üç birim. Buraya kaç kalacak? sekizden üç çıktı beş. Şurası altmış derece ise burası kaç derece? yüz yirmi derece. E beşinci soruda öğrenmiştik. Neydi bu? üç, yüz yirmi beş, yedi. Yani şurası kaç birim? yedi birim. Geldik buraya üç. on beşten üç çıktı. Burası kaç olacak? on iki. Şuraya K diyelim. A K C üçgene dikkat edelim. Bunu kenara çiziyorum daha rahat görebilelim diye. Şurası sekiz.
Şurası kaç? on beş. Ben diyorum ki şuradan aşağı dik insek şuraya. otuzun karşısı hipotenüsün yarısı kaç olacak? dört. E burası kaç olacak? dört kök üç. E buna kaç kalacak? on bir. E şu üçgende de Pisagor'u yaptığımız zaman on birin karesi yüz yirmi bir. dört kök üçün karesi kırk sekiz. Toplamları yüz altmış dokuzdan karekökü kaç olur? on üç. E bu üçgenin çevresini soruyoruz. on üç, yedi daha yirmi. on iki daha kaç olur? otuz iki. Doğru cevap Ceyhan. Şekildeki doğru parçalar altmış derecede kesişmektedir. Birbirine paralel olanları arası uzaklığı kök üç birim ve A B iki birim ise şekli oluşturan doğru parçaların uzunluğu toplamı kaç birim olur? Şimdi dikkatli bir şekilde bakalım. E şurası iki birim. Şurası iki birim çünkü altmış derece kesiştiği için burada bir eşkenar üçgen oluştu. Şimdi paralel olanlar arası uzaklık kök üç birim olduğu için şuradan dik çektiğimiz zaman şuraya kök üç dersek altmış derece otuz dereceden de otuzun karşısı kök üçte biri bir. Hipotenüsümüzde kaç olacak? iki. Yani buranın kaç olduğunu gördük? dört. iki, dört. Devamında şurası da dört. iki birim de aynı buradaki gibi gelecek. Yani burası kaç olacak? Şuradaki uzaklık altı. Bu doğru parçasının uzunluğu yine iki birim daha artacak. Şuradan dolayı sekiz olacak. Bu da iki birim daha artacak. Buradan dolayı on olacak. iki birim de bu arttı. on iki, on dört, on altı, on sekiz demeyelim. Bakın bununla bu aynı. Burası da kaç olacak? on altı. Şimdi diyorum ki baştan toplamaya başlayalım. Elimizde bir iki var. Sonra bir tane daha iki var. Sonra bir tane dört var. Artı nokta nokta artı on altı var. Artı bir tane daha on altı var. Ben diyorum ki şu ikiyi silelim. Bunu on sekiz yaparsak o zaman ikiden on sekize kadar olan sayıların toplamı olur. İki parantezini aldığım zaman bu da birden dokuza kadar olan sayıların toplamı olur. birden dokuza kadar olan sayıların toplamı dokuz çarpı on bölü iki idi. E çarpı ikisi de burada var.
Bunlar sadeleşince cevap Ceyhan.